Selamlar herkese. Videoya geçmeden önce kanalımız henüz yeni olduğu için abone sayımız çok düşük. 2 saniyeni ayırıp abone olursan büyük katkıda bulunursun. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Enter dedim adam girerken ölebilir kanka. Gayet normaldir.
Ama arada adam da vurur enter dediğim adam ama.
Vurur oğlum, ne yapsın amına. Ben dünyanın en iyi entry'si olabilirim.
Ya geri zekalı bir siktir sus ya.
Ayakta kalan son.
Oğlum 140 lan, bir kişi bile vurmamış ya adama.
Bomba dostum yolda.
Hayatta şans oynamam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Buradan aldı.
<laughs>
Lan ulan lan.
Zaten ağzına verdi adam.
Dalga yazdı lan. Hadi geçmiş olsun.
Bakın boş.
Selamünaleyküm.
Vay amına koyayım ya.
Ya ben çok kötü bir jetim.
Jett alam 10 vuram diye 10 da vuramamış ki daha geri zekalı.
Ya bu niye kuduz köpek gibi bana saldırıyor? Gel.
Kardeşim harbiden sen niye sarıp duruyorsun ya adama? Ha?
Hayır kardeşim, ben bu adamın jet oynamasını haz etmiyorum ya.
Ben bu adamın jet oynamasını haz etmiyorum ya.
Aa, duvar geldi.
Aa bunlar ha.
Yerde kal.
Ne oldu lan Jet?
Düşman yerde.
Hadi gel.
Reyna nerede ya? Tehlikeli bu adam ha.
Her yan tehlike olsa ne olur ya, seyret şimdi. Evet.
Ah 40 canı kalmış Kamil'in.
Kamiller.
Emin öyle bir derdin mi var senin?
Aa Sage'imiz de.
Onu nasıl sikeyim?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bak.
B var.
Nereden geliyor kanks?
Ne oldu Reyna kankam? Ne oldu kankam?
Av başladı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amına.
Ne koydum, o nasıl bir oldu?
Bir düşman kaldı.
Helal, bitirdin oyunu, bitirdin oyunu.
Helal.
Helal lan. Çözemedi galiba ya.
Söyleseydin ya oğlum.
Lan bitti bitti, adam bitti. Ne yapıyorsun salak?
Kanka ben adam var sanıyorum ya. Zaten yetmezmiş de.
Ya birader bu kadar iyi olup olayın sonunu getiremeyen başka adam yok yemin ediyorum ya. Muhammed Talha.
Muhammed Talha bir drop atın bakalım.
La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
<laughs> Ya oğlum bu çocuğa da tam zeki diyeceğim. Yine yapıyor yapacağını amına.
Dönüyorlar hala.
Spike B'de
Oo. Emin o çok iyiydi kanka be.
Bir düşman kaldı.
Emin. Abi uzat elinden öpeyim. Bak uzat elinden öpeyim.
Son 30 saniye.
Ulan vurmasana lan işte ise gidiyoruz ya.
Emin abi uzat elini öpeyim. Neredesin
Gel abi.
İlk defa mı Bela atıyorum?
Gel abi.
Göndereceğim arkadaşlar.
Aferin.
Herkes orada lan. Onlar girmezler bence ama.
Göklere varsa girerler.
Brody yükleme yaptın mı kardeşim?
Bu saçmalıkları izlemeyi bırak. Amerika'yı kurtarmam.
Güçsüzsün. Senden ayrılıyorum.
Aa aşkım beni neden terk edeceksin?
Hem ben buradan yukarı bakıyorum da seni buradan çok mu yemlemiş oluyorum?
Aa kuzu yarı. Burada aşağı bakıyorum. Çık çık çık.
Ne zaman var ki? Yükleme yapsana.
Yukarı bak. Oy. Kankolar Spike burada.
Biz de gidin de orba alın beni kaldırın lan.
İyi de seni buradan kaldırmanın bir
Emin yukarı çık. Bravo.
Kimi kaldırdı lan bu?
Nerede kaldırdı?
2 mermi 2 kill. Gel.
Buraya bir... Mitte mi? Aa adam mitte. İkisi de mit. İkisi de midden geliyor. Midden geliyor.
Bir düşman kaldı.
Son mermim. 5 mermi 5 kill. Şarjör değiştirmeyeceğim. Gel lan manyak.
Borusu olabilir ha. Borusu'na dikkat. Yok değilmiş. Mitte direkt.
Alan Allah'ını salsaydınız ya. Brody öl bakalım gel. Tebrikler.
Taraf değiştiriliyor.
Alırım.
Helal kardeşim helal.
Sağ ol,
Helal.
Hadi
Oğlum ben oyun başı ne dedim ben oyun başı?
Ne dedin abi?
Ben dedim ki bizim entry'lerin biri iş yapıyor, biri iş yapmıyor.
Doğru doğru. Tam yalama şekeri değil mi arkadaşlar? Beyler.
Ya iki tane var orada. Biri yukarıda da var.
Öldü.
Sova 98, Sova 98.
Yeri belli mi? Yeri belli mi?
Kanka o karşıdaki yukarıdaydı ama bilmiyorum şu an.
Bir düşman kaldı.
Evet. Aa burada burada.
A'da düştü.
Ne oldu? Ah be büyüdü vursayım 64.
Kör.
Kolaydı.
Savunucular kazandı.
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yüksek.